Biliyorsunuz daha önceki programlarda Almanya seçimlerini nokta atışlı tutturmuştuk.
Evet.
Yüzdelik dilimine göre söylemiştik Merz'in kazanacağını. Aynı açılar 14 Mart ve sonrasında da 29 Mart'ta dünyanın üzerine gölge olarak düştü. Bu gölgeler, bu iz düşümler şunu gösteriyor. Örneğin yaşadığınız ülke sizin Türkiye. Türkiye'de bu izdüşüm nereden geçiyor?
Hı.
Önemli olan nokta bu. Biz bu izdüşümü Balkanlar üzerinden gelen ve İstanbul'un tam içinden geçen, Marmara Denizi'nin içinden geçen, Gemlik Körfezi'ne denk getiren ve Gemlik Körfezi'nden Bursa'dan, aradan, İç Ege'den İç Anadolu'ya doğru geçen, oradan Kıbrıs, Mersin, Kıbrıs, Akdeniz'i oradan İsrail'e doğru giden bir hat olduğunu, izdüşümün en çok tehlikeli hat olduğunu bu bölge olarak söylemiştik.
İçinden geçen, evet. Hı hı.
Her iki tutulmanın da ortak iz düşümü bu hat üzerinden geçiyordu. Güneşin ya da ayın gölgesinin düştüğü döngüler.
Gölgesinin düştüğü.
Aynı zamanda yine Türkiye'nin doğu sınırından da geçiyor. Yani doğu sınırı da burada çok önemli. Doğu sınırı İran, Türkiye sınırı, Hakkari, doğu sınırları, Azerbaycan, Gürcistan, özellikle İran ülkesi, oradan Orta Doğu'ya giden, tam Kabe'nin oraya doğru gelen bir bileşke olduğunu görüyoruz.